Ve dev maçın hakemi belli oldu. Tepkiler de çığ gibi büyüdü. Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında oynanacak maçın hakemi Zorbay Küçük oldu. Fenerbahçeli taraftarlar ise Zorbay Küçük'ü istemediklerini belirttiler. Akıllara en son yönettiği Kadıköy'deki Trabzonspor maçında İrfan Can Kahveci'ye çıkarttığı kırmızı kart geldi. Hatta bu maça şimdiden Zorbay Küçük için on kişi eksik çıkalım diyen de var. Ezeli rakip taraftarları ise Zorbay Küçük'ün Fenerbahçe geçmişi tertemiz. dokuz maçta hiç yenilgi almadılar. Zorbay Küçük tam da Fener'in isteyeceği hakem düşüncesinde. Peki istatistikler ne söylüyor? Fenerbahçe Zorbay Küçük'ün yönettiği dokuz maçta yedi galibiyet alırken iki kez berabere kaldı. Trabzonspor ise Zorbay Küçük'ün yönettiği on beş maçta sekiz galibiyet, dört beraberlik ve üç mağlubiyet aldı. Bakalım bu maçta İrfan Can Kahveci yine kırmızı kart görecek mi? Bu arada İrfan Can demişken Fenerbahçe'de bu sezon İsmail Kartal ile birlikte kariyerinin en iyi sezonunu geçiren İrfan Can Kahveci de Avrupa'nın radarına girdi. Fransızlar yetenekli solağın farkına vardı. on sekiz maçta dokuz gol, beş galibiyet ile muhteşem bir istatistiğe ulaşan yirmi sekiz yaşındaki orta sahayı Fransa Ligi takımlarından Rennes izlemeye başladı. Sağ kanat problemi yaşayan Fransız ekibi Ocak ayında Fenerbahçe'nin kapısını çalmayı planlıyor. Peki yönetim onu satacak mı? Ancak sarı lacivertli takım ise birçok oyuncusunda olduğu gibi İrfan Can için de sezon sonunu işaret edecek. Ancak iyi bir para gelirse Ocak ayında neden satılması? Milli Yıldız'ın Fenerbahçe ile iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Ne dersiniz? on milyon euronun üstünde bir bonservis bedeli geldiğinde Ali Koç ve yönetimi onu satmalı mı? Yoksa şampiyonluk yolunda İrfan Can Kahveci'ye ihtiyaç olacak mı? Elde zaten Cengiz Ünder var.